Dostlar görüşemiyoruz. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün ne yapıyorum? Arabanın içinde başladım. Normalde arabanın içinde başlar mıyım? Başlamam. Bugün nereye gidiyoruz? Şimdi bugün yani saat biraz geç ama bekle, yol verelim adama. Heh. Bugün Deniz, Ege, ben önce basket oynamaya gidiyoruz. Özlemişsinizdir bu tayfayı, özlemişsinizdir. Aa! Tamam. Basket oynamaya gidiyoruz. Ardından arabayı yıkıyoruz. Çünkü var ya, araba leş gibi leş. Bak şimdi döneyim şuradan. Araba geliyor. Bir dakika bekleseydin ya. Sinyal. Ne vereceksin? Sağ ol abi. Geçtim. Vallahi geçtim. Çok böldüm arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Geldim şimdi. Bakın Deniz'in evine geldim. Çık hadi çık. Araba koyacak yer yok. Gidelim şimdi. Bakın Deniz'e. <laughs> Gözükmüyor ki araba. Bu arada neyse hadi siyaset yapacaktım da yapmayacağım. Bakın Deniz önümden gidiyor. Soldan biri deli gibi selektör ata ata geliyor. Neyse. Lan yeter, ne selektör attın? Acelesi var herhalde. Neyse. Gid Denizko yapma, Denizko yapma. Ne güzel bakın, trafik kurallarına uyarak, hız sınırlarına uyarak. Babacım aklın kalmasın. <laughs> Bu arada videoya like atıp abone olmayı ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Bravo. Aman. Gidelim gidelim. Ve geldik. Geldik. Dostlar arabayı kapatalım. Oo. Vay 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 Denizco. Gel gel, var daha var. Az gel daha gel. Gel biraz daha gel gel. Gel la gel gel. La gel, ben varım, gel gel. Gel. Gel la gel. Gel. Gel az gel gel gel. Gel. Tamam tamam. Kız bana diyor ki Deniz'le biraz arana mesafe mi koysan? <laughs> Nasıl koyayım? <laughs> Egem.
Eyvah.
Eyvah.
Bir dakika.
Dostlar şimdi Ege'nin yüzüne sansür gelecek. <laughs> Çünkü Ege videoları izlemiyor. Kendi, kendi olduğu kısımları izliyor. Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Gel. Gel Maycı.
Ortak. Bir gördüm. Herhalde dedim burasına yüz lira falan isteyecekler. Başlarım dedim, ben yüz lira vermem.
Beni göreceksin Tardu diyor otuz beş lira gel buraya.
Sor.
<laughs> Ege diyor ki otuz beş uç dedi, ben de hemen kırdım kanka.
Ben, <laughs> ben de aradım bunu. otuz beş lira vermem için nereye gittin dedim.
Kapat şu ışığını, kel gibi duruyorum.
<laughs> Ben yemin ederim kel
Nasıl olsa sansürlü boş ver.
Ben buradan geçer miyim?
sandım bak. Bak bakıyorum. Geçeme. Denizko benim tamponu içe göçerteceksin şimdi.
Ben kaputumu göçerteceğim şimdi aslında.
<laughs> Gel buraya.
<laughs>
Eh be birader, bagaj açılacak mı buradan? Top bagajda.
Aa, ben arabayı geri almam da.
<laughs> El frenini indir, biz ittiririz.
Mal çarpar.
Aa tamam. Açılır mı?
Açarsın ya. Benim benim tampona sürtse zaten bir şey olmaz.
Tut bakayım.
Yok yok hatchback oğlum araba.
Oğlum var ya hiç sıkıntı yok. Ege topun şişikliği iyi mi? Baksana dostum.
Fark etmez ya.
Ege bu arada eski N B A'ci. <laughs> Oy! İyi mi şişikliği? Bak harbi.
Geldi.
Lan oğlum.
Pardon.
Rezil olduk dur.
Ne diyorsun lan?
Yaman Koper mi demeliydik yoksa? <laughs>
Batu'ya diz.
Ay!
Haydi.
İyi mi Ege? Tık. Hadi bakalım. Hadi geçelim arkadaşlar baskete şimdi. Oo Ege bahanem mi geliyor? Söyle bakayım.
Bu, bu <laughs> kamerada söyleyemem.
En son ne zaman oynadın?
Söyleyemem.
Ya bak var ya. Ben en son iki üç gün önce falan oynadım.
Dayılara karşı oynayamayız. Bunları yeneriz.
Buranın raconu şey mi? En az olan gruba katılmak mı?
Ne bileyim gözüne kestir.
Nasıl ne bileyim ya? Nasıl ne bileyim? Söylesene on yedi yıldır basket oynadığını. Söylesene.
Ben öğreneceğiz şimdi.
Heh. Bakın arkadaşlar basket kültürü.
üç, altı, sekiz.
Aga bak burada uzun boylular var. Bak burada yok.
Fark etmez ya, olsun.
Senin boyun kaç ki?
bir yetmiş sekiz. bir seksen, bir seksen.
Haydi. Dostlar girelim şuraya. Ey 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 ey. Tabii süper. Çantaları yerleştirelim, ısınalım.
Bence bizim telefonu da buradan alalım.
Biz bir maç yapalım. Sonrasında maçın skoruna göre konuşalım.
Bakalım kim bizi yiyecek.
<laughs> Ne diyorsun?
Güzeldi, eğlenceli.
Kazandık mı?
Kazandık.
Ah be Egem. Kazandık değil mi?
Kazandık.
Bravo sana.
Verdik.
Oy. Fena maç yaptık ya, kazandık.
Kanka ben hem okuyorum. Bir bizde retro dediğimiz
Nasıl maçtı?
Keyifli.
muhabbete geliyor. İndirimde.
Ben
İyiydi değil mi?
Ee,
sansürlü değil miyim zaten?
Evet.
onlar Türkiye'nin dövizinde oluyor.
<laughs>
Mesela ben ne aldım? Bizim arkadaş geldi.
Kanka. Ege yüzünü gördük be.
Sephora'da dokuz bin lira bu parfüm. dört buçuğa geldi bana.
Uuu, nasıl oynadın? Nasıl delikanlı gibi?
Mesela geçen ay şey vardı.
İyiydi.
İyi miydi?
Adam yorulmuyor.
E, Jack Daniels indirimdeydi.
Kondisyon çok.
Eee haftada yapıyorum,
Euroya düşürdü.
Çantamı göster hemen.
haftada iki halı saha. Ege'nin çantasına bakın.
Bayağı iş alacağız abi.
Kim aldı yoksa bunu?
Shit. Kim aldı? Ben aldım Ege'ye doğum günü hediyesi.
Biz bile gidip alamıyoruz yani. Gümrük o konuda çok katı.
Fena bir maç oldu.
Sigara, sigara da mesela çok temiz.
Çekemedim çünkü buraya kamerayı nereye koyayım arkadaşlar?
Sigarada en avantajlı B A T grubunda oluyor mesela.
Biraz akıl mantıklı. <laughs> O zaman Ege şu sevincimi bir daha göster buraya ya.
Kentle şey de çok oynamıyor ama kalite farkı çok fazla var.
Şu alan sevincimi yapayım, tut.
Tabii.
Hemen.
Avantajlı biliyor. Hele yurt dışına çıkıyorsan bizden almak en mantıklısı.
İşte bu.
Fena ya, fena arkadaşlar he.
Mesela
Kondisyon bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Bu çocuk yorulmuyor.
bizim
Haftada iki halı saha.
çok daha iyi.
Smoç.
Ben single malt tercih ederim mesela. Viski alacaksan viski dediğim için. Single malt alırım.
Öyle bir şeyler. Tamam tamam, yeter bu kadar.
Glenlivet alırım ya da Glenfiddich alırım.
Dostlar bakın sizi nereye getirdim. Araba yıkamaya getirdim bak. Önce Deniz'in arabayı yıkayacağız. Deniz'in arabayı göstereyim şimdi size. Gel. Lan.
Ne yaptın?
Islattım.
İyi misin Deniz Ko? İyisin değil mi?
Al bakalım.
Hadi ver ver. Ne yapıyorum?
Önce kireçsiz su.
Ki... Nereye okutuyorduk lan? Ha buraya.
Lekesiz en,
Jet köpük mü önce?
en aşağı en aşağı.
Lekesiz yıkama.
Aynen okut önce.
Lekesiz yıkama. Bravo be. Buradan denize kolay gelsin diyoruz ve biz buradan geçiyoruz. Bekle. Dostlar, araba yıkamak bir erkeğin kültürüdür. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama erkek adam dediğin araba yıkayacak. Bak. Tabii kendi arabasını yıkayacak. Benim araba da burada bu arada, onu da göstereyim. Bak bak bak. Bu arada yine raconda nedir? Köpük, su köpüktür. Bak buraya koyacağım şimdi de size. Gel. Dostlar, videoların gidişatının biraz farklı olduğunu, videoların gidişatının biraz farklı olduğunun farkındayım. Bir sokak lezzetleri geliyor, bir vlog geliyor ama arkadaşlar size karşı biraz dürüstüm. Vloglarla arayı kapatmamız <laughs> arayı kapatmamız lazım. Neyse neyse. Kolay gelsin be Deniz'im be. Her yere, her yere. Buraları da. Kamerayı ıslatıyor. Arkadaşlar bu kamera da yani.
Fırçayla.
O zaman hadi burayı biraz hızlandıralım. Hazır mıyız?
Bununla jant.
Oy dostlar, yıkadık arabaları. Çok güzel oldu. Pırıl pırıl oldu ama akşam olduğu için şu an pek bir şey anlamayacağınız için göstermekten de vazgeçtim. Ama yarın bir yerlere çıkacağız. Çıkacağız. Çıktığımızda orada görürüz. Onun dışında şimdi eve dönelim. Fe- feci yoruldum. Fel feci yoruldum. Uyuyup yarın okula gitmem lazım. Hem okul hem işe. Arkadaşlar hadi tut, tut, tut. Konuşamadım. Arkadaşlar hadi tutturalım şu YouTube'u artık. Hadi canlarım. Like atıp abone olmayı <laughs> unutmayın. Bay bay. Gel şimdi bak bak olayı anlatacağım, hazır mıyız? <laughs> Ne diyorsun?
Let's go!
Ne diyorsun? Nereye gidiyoruz?
Bekle, bekle, bekle.
Dur dur.
Nereye gidiyoruz söyle.
Maça gidiyoruz maça.
Ne maçı?
Bu değil, bu değil.
<laughs> Abi bir şey olmaz diye. Evet be, geliyorum geliyorum. Kapıyı açın ama. Kapıyı. Lay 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 lay.
Selam.
Geldim.
Bakabilir miyim?
Bir dakika dur. Abi telif yemeyelim ama. Şarkıyı bir kapatalım mı?
Kapatalım.
Efendim babacığım. Şimdi aldı arkadaşlarım beni, şeye geçiyoruz. Maçı izlemeye.
Sağlam mı? Bekle.
Dostlar şimdi Fener maçını izlemeye gidiyoruz.
Düz düz. Evet.
Nereye?
Serkan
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 Hamza.
Hamza.
Hamza'ya oturacağız. Fener maçı izleyeceğiz.
Evet.
Kutayım.
Çok büyük ekranlar. Merhabalar.
Avrupa maçı.
Avrupa maçı.
Yağız'ım. İyi bakalım.
Evet.
<laughs> Kaç kaç biter?
Evet. Fener'im.
iki sıfır Fener diyorum ben.
Kutay?
Soldan.
Abi ben üç iki Fener salaklık yapar ama kazanır diyorum.
Hmm, ben ne diyorum? Benim yorumlarım nasıl?
Sen ne diyorsun?
Ben diyorum ki iki bir Fener. Oo çok. iki bir Fener diyorum.
Şöyle kapatalım.
Enerjiler bomba gibi. Yağız'ın Fener formasını çekmişsin.
Ben giyemedim ya.
Tabii ki de her zaman.
Neden?
Ben giyemedim. Kokmuş.
Ne olmuş?
Bilgisayarımın yanındaydı forma.
Ee?
Ben orada kötü kötü alışkanlıklarım olduğu için bütün e, şeyim sigara kokmuş.
Ee?
Forma.
Hayır Kutay, hayır.
Senin forman nerede?
Çantada desem.
Peki.
İşte bu.
Peki.
<laughs> Ha, söyle, söyle.
Peki sen Adidas'lı bir eşofmanın var mı senin?
Evet.
Evet yanımda.
Hadi lan.
Vallahi.
Vallahi unuttum biliyor musunuz?
Şu an solumda duruyor.
Ne diyorsun lan?
Kanka nereye? Düz düz düz.
Birader ciddi misin?
Evet. Annem diyor ki bu sana gelmez, bu kimin diyor bana evde.
Oğlum beni şu an o kadar mutlu ettin ki.
Sola.
Evet, oradan git.
Kanka beni şu an o kadar mutlu ettin ki Kutay.
Dedim ki bu kesin Tardu'nun dedim, yanıma aldım.
Yemin ediyorum ben o kadar üzüldüm ki eve gittiğimde.
Vallahi. Ya
Hakan Çorba.
İyi gidelim hadi, orada görüşürüz dostlar.
solum boş ver.
Ne yapacağım burada söyle bakayım, nereye koyacaksın arabayı?
Karşıya. Valiye vereceğim.
Ali'ye.
Valiye. Va, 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 valiye.
Nereye?
Valiye.
Valeye.
Valiye.
Süper abi. E ver hadi o zaman <laughs> valeye artık.
Hadi gidelim abi artık.
Hah geldi valemiz.
İyi akşamlar. Karşıya tamam.
<laughs>
Tamam.
Adam dedi ki senin paran burada geçmez <laughs> dedi.
Ah siktir ya. Baktı para vermeyeceğim, gönderiyor beni. <laughs> Karşı tarafı.
<laughs> Kardeşim sen çıkar mısın dedi adam sana. <laughs> Maç konuşuyorlar. <laughs> Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin abi.
Yeneceğiz mi abi?
Ya yenilsin de Tedesco bulurdu gitsin ya.
<laughs> Ben...
Kasımpaşa on kişi takımı biz de bir tane atamıyoruz. beş atmamız lazım. İsmail olsa atar. Emre Belözoğlu olsa atar.
Evet, evet, evet. Ben İsmail'ciyim abi.
Trabzon maçında bir sıfır bitti, bitti kaldık. on kişi takıma şut çok pozisyon üretemiyor. Para, harbiden paralı köpek resmen ya.
E, o adam
Evet.
Bir paralar alıyor.
zaten
Video falan
Aynen abi.
Boş vlog.
YouTuber mı?
Evet.
İyi ya.
Sağ ol.
Hep hep YouTuber olmak istemişimdir. <laughs> Kanalı bugün ben alıyorum.
Sana vereyim.
<laughs> Alırım ki. Oo, bir şey diyeceğim.
Yeter lan, ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum çok kötü kokuyor.
bütün YouTube'u vereceğim buraya.
Bir şey değil mi? Çok kötü kokuyor burası.
Bunu söyle.
Kanala abone olup like atıp yorum atın.
Zili bildirimi açın.
Zili bildirimi açın.
Aha. Abi buralar kesiliyor yeter artık.
Tardu'yu bin abone yapacağız.
Buraya oturacağız. Burası daha büyük ekran. Kim oturacak yapacağız. Diğer ekranlar böyle. Bu daha büyük. Hazır mısın? Taş kağıt makas yapacağız.
Hazırım.
Tut.
Tekte biter. Taş, kağıt, makas.
Hoş olmadı. Hiç hoş olmadı.
Kanka maç kaç kaç görebiliyor musun ya?
<laughs> Ben sana özet geçerim burada. <laughs> Atakan yap, Atakan yap. <laughs> İğrenç yapıyor. Bak bak arkada ne kadar Mohikan da çalsa Fener formasını giyecek. He?
Bende yok. Buradan kime selam söyleyebilirim? Mersi'ye, Mersi'ye. Mersi'ye selamlar.
Bizim abi şey dedi, size bugün dört atarlar dedi. Bir tane yedik an itibariyle. Gel buraya be, gol be! Gel be! Çok güzel. Gol! Ne diyorsun be?
Bir şey diyeyim mi? Tam Szymański golü.
Bak bak! Oy! Bir bir.
Dönüyor falan. Eyvah.
İki bir oldu. Geriye düştük.
Kısa.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Çekeyim mi?
Bir dakika dur dur.
Bu ne? Kanka bu ne?
Nasıl?
Bu ne? Çok iyi.
Nasıl?
Bomba.
Don, direkt dondum.
Erkek adam Oreo'lu milkshake içer de. Stresten bayılacağım ya. Beyler, bana bugün kaçanzi. Teşekkür ediyorum size.
Rica ediyoruz. İki gün sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz, rica ediyoruz. Kötü bir maç olsa da. N T mi?
N T değil ya.
Enti ya.
N T değil ya.
Değil be, değil be. Bir sonraki Avrupa maçında beraber mi?
Vallahi değil ya. Tabii ki
Ne
Tabii tabii
de.
diyorsun ya?
tabii.
Bu tayfayı alışık. Buradan değil abi.
Buradan değil.
<laughs> Değil ya, Allah unuttum pardon.
Ha, burası deli tabii bir saniye. Acarlar nerede ya?
Abi gör.
Açık adresi veriyorum.
Dostlar şimdi bırakıldım ama bugünlük bu kadar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Azıcık yolu uzattım sizin için. Eve yürüyerek geçiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video kısa oldu. Geçerli sebeplerim var. Birkaç haftaya falan toparlayacağım zaten. Görüşmek üzere. Bay bay.